Ünlü modacı Cemil İpekci, Bodrum'da moda ve tasarım atölyesi açtı.
Sağ olun.
Bodrum Belediyesi ile Cemil İpekci işbirliğinde hayata geçirilen proje çerçevesinde Sanat Okulu Caddesi Ahmet Hoca Çıkmazı'ndaki 180 yıllık tarihi bina, belediye ekipleri tarafından restore edilerek moda ve tasarım atölyesine dönüştürüldü.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Atölye, Muğla Valisi Fatih Şahin'in de katıldığı törenle açıldı. Atölyede Cemil İpekci ve usta eğitmenleri tarafından dikiş, boyama, ebru, tasarım, takı tasarımı, el sanatları, makine nakışları, kalıp kesimle mankenlik konularında eğitim verilecek. Cemil İpekci basın mensuplarına yaptığı açıklamada tasarım atölyesinin iki odadan oluştuğunu ve ileride atölyeyi büyütmeyi düşündüğünü söyledi. Atölyede 8 eğitmenin görev yapacağını belirten İpekci şöyle konuştu.
Şu anda şurada iki tane oda var gördüğünüz gibi.
Hı hı, iki odada var. Hı hı. Kaç eğitmen var?
Fakat bu şöyle var. Eğitmen olarak 8 eğitmenimiz var.
Hı hı.
8 eğitmen farklı dersler veriyorlar. Şöylesine alıyoruz. Mesela sabahleyin 15 talebe alıyoruz. Öğleden sonra saat 2 ile 5 arası 15 talebe alıyoruz. Ve bol bol yetiyor. Çünkü gördüğünüz avlu da orada gördüğünüz büyük bir kazan yerimiz var. Orada da kumaş boyama, ebru, tahta baskılar. Çok önemli olan bir şey var. Benim tabii ki bunu söyleyebilirim çünkü ben akademide de kostüm tarihinden kendim bitirmiştim. Bir de tahta baskı benim çok özelliğim var. 2000'e yakın bir koleksiyonum var. Tahta baskı Türkiye'de çok önemlidir. Çok geçmişi olan bir şeydir. Fakat her yörede yoktur. Tokat'tır, işte Yozgat'ta var, Mardin'de olmuş. Ama şimdi ben kendi yöre desenlerini çıkarıp, mesela Bodrum'un da bundan sonra tahta baskıları olacak Bodrum desenleriyle. Nasıl Mardin'in tahta kalıpları oluyorsa buranın da kendine, işte Kırıkkale'nin Ankara'daki kendi kültürüne göre olacak. Böylece genişletmiş olacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
İpekci, Bodrum'un bir turizm kenti olduğunu, yaz mevsimi dışında kışında turizm yapılması gerektiğini ifade etti. Bodrum'da kış aylarında festivaller ve fuarlar düzenleyeceğini belirten İpekci şu ifadeleri kullandı.
Her şeyi devlet yapamaz. Devlet size başta bir yardım eder. Bir sene, 2 sene yardım eder. Ondan sonra o merkezlerin kendi para kazanıp orada öğrettikleri insanların para kazanması ve kendi merkezlerini de kendileri döndürmeleri icap eder. Biz Mardin'de Çünkü hala sürüyor.
Kadar aldınız?
Nasıl sürüyor? Yani kendini kurtarmasına rağmen okulumuz, hala okulumuzun ayakta durmaması için tabii ki böyle farklı yerlerden bazı mücadeleler veriyoruz. Ama Bodrum'da umarım ki bunlar olmayacak. Bodrum çok farklı bir yerdir. Bodrum insanı da çok farklıdır. Buraya gelen de. Ankara Kırıkkale'de zaten böyle bir sorun yok. Çünkü önemli olan kadınlarımıza öğretmek ama sadece öğretmek değil, onların da para kazanmasını sağlamak. Tabii ki burada bu Bodrum Yarımadası'nda da şu anda biz yerine göre ders veriyorum. Bodrum'un kendi genel kültürü, bugüne kadarki el sanatlarını bugüne uygulamayı öğrenip hem bu okulumuzda hem yakında sizlere göstereceğimiz bir ikinci bina daha var. O binada bir de İskele Meydanı'nda bir çadırımız oluyor. O çadırımızda satış oluyor. Satılan malları yapan hanımlarımıza %75'i satışın hemen hemen %70 ile 75'i hanımlara geri dönüyor. %20'si 25'i okula kalıyor. Belli bir zaman sonra ne oluyor? Okul kendini idare ediyor.